Bayağı biz geziyoruz yani. Bayağı iş çığırından çıktı yani öyle.
Beyaz ıssız adadan geldi. Beyaz değil mi?
Evet abi.
Sen otur yerine geç çocuğum.
Oldu abi, zaten benden çıktı.
Evet, ben sana söylemiştim. <laughs>
Zaten program benden çıktı. Bakalım ben de bugün seyirciyim, ne yapacağız diye merak ediyorum. Evet. Oh, rahatladık. <laughs> Evet.
Vallahi iyi oldu bu. Güzel. Peki, önce arkadaşlara merhaba diyelim. Programı size devredelim. Bu kızsız adada ne yaptınız anlatın bakalım.
Issız adada değil mi?
Yok yok, kızsız adada ne yaptınız ya?
Geçen hafta program banttan da arkadaşlar, ten rengimden de anlaşılacağı üzere bir reklam çekimi için bir adaya gittik. Uzaklarda bir adaya gittik. Tsunami'ye yakın <laughs> bir adaya gittik gerçekten de. Ondan bahsediyor Kayahan abi ama gittiğimiz ortam çok şen şakrak, eğlenceli. Yani 70 kişilik bir ekiple gittik biz oraya.
Ben seni çok aradım, dediler ki ıssız adada ulaşamıyoruz dediler. Gerçekten.
Evet yani öyle yani yapacak bir şey yok yani ulaşılamamak için de biraz gider insan.
Ya. <laughs> Ama yapabilirdin, yapabilirdin. Evet.
Programın başı için sizle konuşmuştuk.
Ben bitti. Bittim.
Demiştiniz ki bize bu parçayla girdikten sonra eskilerden bir parçayla da genç arkadaşlara güzel bir girizgah yaparım demiştiniz.
Şarkının eskisi olmaz da eski bir yeninden bir tane söyleyelim. Ne istersiniz?
Buyurun.
Var mı istediğiniz? Mor Menekşe.
Allah seni... Allah... Bir dakika, bir dakika.
Evet.
Bir dakika, şarkıyı isteyen sese bak, şarkıya bak. Ne istiyor? Mor menekşe.
Bu gitarımı verir misiniz lütfen?
Pembe çiçek istiyorum kendim. Evet, mor menekşe.
Bu Mor Menekşe de söyledi. Aa, sizin mi gitar? Alabilir miyim efendim? Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Sonra ben size yayından sonra vereyim bunu tekrar. Bu gitarı bir türlü buraya alamadılar da Beyaz'ım. Yani zor geldi buraya. Neyse böyle çalalım ya, ne yapalım. Şarkıyı sonra verebiliriz. Prompter bir dakika yazıyor.
Nasıl abi?
Şarkıyı burada kesebilirim istersen.
Sen bilirsin. Bak tamamen biz sana...
Ben bir şey bilmiyorum. Böyle işi demagog.
Biz zaten bıraktık da zaten yani tamamen. Nasıl istiyorsan seyirci sende. Vallahi.
Ben bitirdim. Buraya kadar gidiyorum zaten.
O zaman son bir kez Kayahan abiye seni tekrar hoş geldin. Tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu 5 dakika var reklama, hemen hazır seninle başlamışken seninle devam edeyim diye soruyorum.
Söyle hayatım.
Bu son albümle birlikte şu program içinde de konuşuyoruz ama şu 13'ü bize kısaca bir anlatır mısın?
Hı hı.
13'ü. Yıllarca nefret ettiğin, uzak durduğun 13'e tamam nasıl istersen öteki Evet.
Evet. Ben buna konuşmayacağım. Evet. Tamam. Evet efendim. 12 artı 1 diyordum. 1986 yılına kadar. Hiç 13 demezdim.
Demedim.
Çalıştığım yerlerde de ayın 13'ünde izin alırdım. Ve Bir gün 1986 yılında Geceler adlı bir şarkıyla 13 şarkı finale kaldı. 13 şarkı içinde birinci olduk. Sonra 13. sırada yarıştık uluslararası yarışma kısmında. Orada da birinci olduk. Nilüfer söyledi şarkıyı da. Ve bu geceler, buraya alkışlayın arkadaşım, Nilüfer söyledi diyor.
Ha.
Evet.
Vay.
Şimdi
Ama o zaman bir dakika. O zaman buradan Nilüfer'e hep beraber bir selam söyleyelim yani.
bir dakika. Selam söyleyin. Evet. <laughs> Evet.
Evet, Nilüfer'e buradan kocaman selamlar. Evet.
Şimdi evet, Nilüfer gerçekten o şarkıyı iyi söyledi. O şarkı tamam. Şimdi arkasından bu 13 tane şarkının işte birinci olduktan sonra bunda bir iş var dedik. Neyse uzatmayalım. Allah bağışladı. 2000 yılında bir kızımız oldu Aslı Gönül Açar, İpek Açar'la birlikte. Aslı Gönül Açar. Harfleri 13'tür. Ve ben ondan sonra her şeyi uğur etmeye başladım. İşte bizim 10-15 yaşında arabalarımız var. O arabaların da plakaları 13'tür. Haricinde bu şarkının ilk versiyonu 409, yani 9 4 daha 13 mutlak değerleri toplamı. Efendim ikinci versiyonu 355, o da 5 5 daha 10, 3 daha 13 yapar. Sonra 02, bir dakika bir dakika sordunsa 0207
Bir dakika abi, özür dilerim. Yo yo, ben zaten sana demedim. Bir dakika abi, su alabilir miyim diye. Arka tarafa benim derdim sen. Yani.
0207 2011'de çıktı ki bu da yine toplamı mutlak değerleri 13 yapar. Ve daha sonra bu iki tane 409 355 toplanınca yine 13 yapar. Sonra bu şarkının Yapabilirim bölümü söyle, hatırlıyor musunuz? Yapabilirim, yapabilirim. Ha, bu kısmı hep 13 diye gelir. Evet, sonra burada ayın 13'ünde bir programa çıktım bir başka televizyonda. Sonra başka bir program yine ayın 13'ü. Ve çağırdı beni Beyazıt Öztürk, toplayın 13 yapar harfleri. Beyazıt Öztürk.
Beyaz Öztürk de mi 13 yapıyor?
O da 13 yapıyor.
Yani ben de sana aidim yani hani.
Evet, sen de bana aitsin.
Oradan da yani beni yakaladın yani vallahi.
Evet. O da 13 yapar. Ve bu 13'lerin toplamından sonuçta gerçekten hepinizin sayesinde bu şarkı çok sevildi. Ayrıca da bu şarkının hiç sevilmeyeceği hususunda fallar da vardı. Ama her zaman olduğu gibi tutmadı. Odalarda Işıksızım şarkısı için bu ne rezalet demişlerdi. Biraz sonra çalacağım bu rezaleti size. Siz de hatırlayacaksınız. Bu şarkı da öyle bir rezalettir arkadaş. Nilüfer'e selam söyledik değil mi demin? Tamam, yanlış olmasın.
Evet abi söyle. Ama bir kere daha söyleyebiliriz ya bugün bol bol selam Nilüfer'e bir selam daha söyleyebiliriz.
Yok. Çünkü o da...
Evet.
<laughs> Çünkü benim umudum var. Ben selam yolladım. Barışabiliriz ama şimdi bir rockçuluk meselesi var. O bitsin. Tahmin ediyorum ki tekrar karşılaşacağız. Ya da ben de rockçu olacağım. Bir şekil bulacağız.
Nilüfer'le barışma ihtimali var yani, öyle mi?
<laughs> Biz küsmedik ki zaten.
Ha, bize öyle geldi kaç sene demek biz yanıldık yani.
Şimdi bu meddahlık işini bırakıyor ve ağır abi olarak takılmaya başlıyorum.
Bırak. Tamam peki.
Nilüfer meselesine girdin ya.
Ya tamam girmiyorum Nilüfer meselesi. En azından selamımızı söyledik.
Bu ıssız adaya bir... <laughs>
Yok tamam. Bu 13'lerin toplamı bu mudur abi? Bütün 13'lerin hesabı bu mudur yani?
Yo, Altan düzyatan 13 yapar.
Gerçekten mi?
Tabii toplayın.
Haberim bile yok kaç yaptı. Kaç yaptığından haberim bile yok be.
Yani
Allah.
bakın 13 olmak önemli değil. 13 olup olmadığınızı bilmek önemli.
Ha abi.
Farkındalık önemli yani.
Bak ben biliyordum 13 olduğumu. Sen söyleyince ben hiç şaşırmadım. Ama bak buna 13 dedim, bu sahiden mi?
Tabii sana dün söylemiştim. <laughs>
Ayıp.
Engin Altan düzyatan ya o yüzden. <laughs> 13'ü geçiyor abi.
Abi onunki evet Engin Altan düzyatan. Ay bir kere daha yapalım mı şunu?
Hayır
Abi bak şöyle oluyor bak. Engin Altan düz yatan.
ama Engin kısmını ben...
Peki. Çok güzel bir girizgah oldu. Vallahi ağzına sağlık. Sahiden de. Hesap.
Sen 14 yapıyorsun İskender.
Hesap. İskender Paydaş.
O 14 yapıyor. He?
İskender Paydaş 14 yapıyor. Ne yazık ki alkışlayamıyoruz. Çok çok özür diliyoruz.
Evet.
Beyazıt Öztürk ve Engin Altan biz yine yırttık.
Tabii ki.
Berrak Tüzünataç. Seninki kim bilir bir gidiyor ki tutabilene aşk olsun.
Bende bir de bir sen var.
Melis Alphan bak nasıl bitiyor. Melis Alphan.
Evet.
<laughs> Kısacık. O tutmadı benim espri de şey yapmadı.
Seninki yetmez.
Evet.
Yo yo, güzel güzel.
Havada kaldı.
Kaynadı, kaynadı, kaynadı.
Kaynadı yani. Reklamlar mı arkadaşlar? Reklamlardan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Benim espri de şey yapmadı. Evet.
Yo yo, güzel güzel.
Havada kaldı.
Kaynadı, kaynadı, kaynadı.
Kaynadı yani. Reklamlar mı arkadaşlar? Reklamlardan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.